Selamlar. Bugün It Welcome to Derry dizisinin birinci bölümüyle ilgili konuşacağız. Ama önce kısa bir bilgi şöleni. Stephen King'in It adlı romanı korku edebiyatının klasikleri arasında. Kitapta Derry adlı küçük kasabada her yirmi yedi yılda bir ortaya çıkan antik bir kötülük çocukları hedef alıyor. Bu varlık insanların korkularına göre şekil değiştirebilen çok güçlü ve mistik bir tehdit. Roman, ihmal, travma, çocukluk masumiyeti ve belleğin gücü gibi temaları işliyor. Ayrıca Losers Club gibi karakterler aracılığıyla dayanışma ve korkuyla yüzleşme hikayesi anlatılıyor. It romanı daha önce hem bin dokuz yüz doksanda mini diziye hem de Andy Muschietti yönetiminde iki bin on yedi ve iki bin on dokuzda iki filme uyarlanmıştı. Bu uyarlamalarda Pennywise karakteri Bill Skarsgård tarafından canlandırıldı ve büyük yankı uyandırdı. Yeni dizi It Welcome to Derry, H B O Max'te yayınlanan bir öncül dizisi. Andy ve Barbara Muschietti filmlerden sonra Pennywise'ın kökeni ve Derry kasabasının karanlık geçmişi üzerine daha derin bir hikaye anlatmak istemiş. Dizi romanın ara bölümler kısmından ilham alıyor. Özellikle Mike Hanlon'ın Derry'nin geçmişindeki korkunç döngüleri araştırdığı bölümler. Zaman olarak bin dokuz yüz altmış iki yılında geçiyor. Bu da filmlerdeki olaylardan yirmi yedi yıl öncesine denk geliyor. Bill Skarsgård Pennywise rolüne geri dönüyor. Şimdi birinci bölümün özetine geçelim. Dizi bin dokuz yüz altmış ikide açılıyor. Küçük Matty Clements sinemada The Music Man müzikalini izliyor. Bilet parasını vermemiş, bu yüzden dışarı çıkarılıyor. Salondan çıktıktan sonra otoyolda yürürken bir aile arabası duruyor ve onu alıyorlar. Başlangıçta her şey sıradan bir aile yolculuğu gibi görünüyor. Ama gerilim çabuk yükseliyor. Arabada anne aniden doğum sancısı geçiriyor ve doğum yapıyor. Doğan bebek fiziksel olarak tuhaf, kanatlı bir yaratık. Matty büyük bir korku yaşarken bu varlık sanki doğaüstü fiziksel bir tehdit olarak beliriyor. Matty'nin kayboluşundan birkaç ay sonra kasaba çocukları ve yetişkinler arasındaki huzursuzluk derinleşiyor. Matty hala bulunamamış. Bu sırada bazı çocuk karakterler tanıtılıyor. Lily babası ölmüş, içe dönük. Teddy sessiz ve travmalı. Phil komplo teorilerine meraklı, Ronnie ise sinema ile bağlantılı projeksiyon odası gibi bir yeri var. Lily bir gün banyoda tuhaf bir halüsinasyon yaşıyor. Lavabodan kanlı eller çıkıyormuş gibi bir görüntü görüyor. Bu sahne onun psikolojisini ve kasabanın karanlık doğasını açığa vurmaya başlıyor.
Çocuklar Matty'nin kayboluşunun izini sürerek sinema salonuna gidiyor. Ronnie projeksiyon odasında filmi başlatıyor ve ekranda Matty'yi görüyorlar. Matty battaniyeye sarılı bir bebek tutuyor ancak bebek açıldığında yüzü Pennywise'e benziyor. Aniden bebek ekrandan çıkarak gerçek dünyaya geçiyor ve çocuklara saldırıyor. Lily panik içinde çocukların kaçışını izliyor. Bazıları saklanıyor, bazıları birbirine yardım etmeye çalışıyor. Ama o anda iki çocuk, Phil ve Ted beklenmedik bir şekilde Pennywise tarafından öldürülüyor. Saldırı sona erdiğinde Lily ve Ronnie hayatta kalıyor. Ama asıl olaylar bundan sonra başlıyor. Filmleri dikkatle izleyen biri olarak değerlendirmem şu şekilde. Dizi başlangıçta fena değildi. Matty'yi sevdim. Biraz bağ kurdum, hatta karakterin nereye gideceğini merak ettim. Sonra karakteri öldürdüler. O noktada demek ki ana karakter Matty değilmiş diye düşündüm. Dizi ilerleyince duygu yoğunluğunu tam veremese de Phil, Ronnie, Lily ve Teddy gibi yeni karakterleri tanıttı. Hepsi aile travması yaşayan biraz kırık ve ilginç tiplerdi. Tam bağlanmak için zamana ihtiyacım var derken bölümün sonunda Teddy ve Phil'in ölmesi izleyici olarak beni ters köşe yaptı. Konu bütünlüğü sağlam olmasına rağmen hangi karakteri tutsam elimden kayıp gidiyormuş gibi bir his bıraktı bende. Bu kararın diziyi güçlendiren bir tercih olup olmadığını sonraki bölümler gösterecek. Filmi çok sevdiğim için beklentim yüksekti. Kabul ediyorum. Bu yüzden ufak bir hayal kırıklığı yaşadım. Yine de ikinci ve üçüncü bölümlerde fikrim bir miktar değişmiş olabilir. O bölümlerin analizlerini ve gelecek bölümlerin değerlendirmelerini izlemeyi unutmayın. Bu bölümle ilgili yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Hikayenin nereye evrileceğini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.